İyi günler. Fix Borsa'ya hoş geldiniz. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Bugün bir arkadaş gübre hissesine bakmam için mesaj atmış. Bir elimden geldiği kadar bakayım. Şimdi gübre hissesi günlük olarak boğa bölgesinde. Fakat boğa bölgesinin en önemli olan direnç noktası olan şu noktayı geçemeden dolayı ve de endeksten dolayı ne yaptı? Aşağı doğru sarkmalar oluştu. Şimdi burada minör olarak, yani küçük olarak şu önemli desteğimiz vardır. Yani küçük derken trendin küçük olduğunu söylüyor. Fakat önemlidir yani burası. Buranın aşağısına, ya bu trendi kırmadığı sürece şu an bir şey görünmüyor. Farazi kırdı diyelim. Kötü ihtimali söyleyeyim. Yani kırarsa o zaman şu en önemli olan 254 kırmızı çizgisi var. Şöyle aşağı sarkma durumları olabilir. Eğer buraya kırarsa. Burası çok önemli yerde, buraya dikkat edelim. O da 262'ye mi tekabül ediyor, öyle bir şey yani. Şimdi geriye alalım. Hissenin genel durumuna bir bakayım. Şu sileyim. Hissenin genel durumuna baktığı zaman şurada bir trend vardır. Hisse sadece şu bölümde, yani 4 aylık bir bölümde diyelim. Burada fincan kulp yapma eğilimi olabilir. Ben olabilir diyorum. Kesin diye bir şey demiyorum asla. Bunu yapma eğilimine gidecekmiş gibi görünüyor. Şu trendi kırmazsa eğer. Eğer ki bu fincan kulpu yaparsa yukarıdaki değerler gündeme gelebilir. Gelebilir diyorum. Yani kesin diye ibare yoktur. Tek şartımız buradaki trendi aşağı kırmasın. Haftalık olarak bakayım hisse veya bir genel bir pencereden bakayım. O daha iyi olur aslında. Şöyle haftalığı alayım. Evet, şu trendi sileyim. Uzun vade beklemek isteyenler veya bekleyenler için burası yükseliş trend kanalıdır. Bakın şurası yükseliş trend kanalıdır. Bunun altına sarkmadığı sürece gönül rahatlığıyla bekleyebilirler. Fakat bunu kırmazsa diyorum. Bunu kırarsa yani o zaman tüm dediklerim hepsi iptal olabilir. O zaman sıkıntılı işler gündeme gelebilir. Hisse günlük olarak da yine, pardon haftalık olarak da yine boğa bölgesinde. Boğa bölgesinde hisseler bildiğiniz gibi hareketli olur. Bu da ileride hareketi yapacağına inanıyorum. Genel şablonda çok olağanüstü kötü bir durum yoktur. Şuradaki trend de önemli trend. Onu çizmemişim. Onu da bir çizeyim. Evet, şurası.
Yani hissede önemli değerler 262 ve 254. Bakın burada aklıma bir şey geldi. Daha önceki videoları hatırlayın. Hep aynı şeyi söylüyorum. 20-25 günden beri YouTube'dayım ben. Kırmızı çizgiyi kıran, aşağıya kıran hisseler ne yapıyordu? Burayı test ediyordu. Bak bu da aynısını yapmış. Bunu bilgilendirme amaçlı söyledim. Yani yaptığım test %99 veya %95 doğru çıkıyor. Evet, hissede olağanüstü çok kötü bir durum yoktur. Şu iki trendi kırmadığı sürece şu ve bu, yani emin adımlarla tekrar eski zirvesine gidip artık oradan da daha iyilere gideceğine inanıyorum. Hisse genel itibariyle iyi yerde, yani sıkıntı yoktur. Bir de en büyük ana trend var. O da burasıdır. Bu da yani en baba yiğit bir trend diyeyim. Yani burası çok sağlamdır. İnşallah iyi olur. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.